Cümleten selamünaleyküm dostlar. Ben Murat Abbasioğlu. CHP zihniyetiyle hesaplaştığım serimizin 4. videosu ile karşınızdayım. Bugün ülkemizin başına bela olmuş, kutuplaştığımız baş düşmanımız olan CHP'nin ikiyüzlülüğünü bir kez daha anlatmış, bir kez daha hatırlatmış olacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Sizlere çok uç noktadan olmasa da bir konu anlatacağım. Bu konunun tarihteki bağlamını gözler önüne sereceğim. Beni dinledikten sonra CHP'nin ikiyüzlülüğü mü yoksa çelişkili davranışları mı, belli bir kitleyi kullanışı mı, buna siz karar verin ve yorumlarda belirtin. Geçtiğimiz günlerde Ağustos'un ortaları gibi meclis oturumunda CHP'li grup bir kanun teklifinde bulundu. Bu teklifte cemevlerinin ibadethane statüsünde kabul edilmesi için bir önerge sunuldu. Buradaki amacın asıl hedefinin ne olduğunu tahmin edenleriniz vardır. Bunu açıklamadan önce CHP'li siyasetçilere şunları sormak istiyorum. Alevilik ne zamandan beri din oldu da ibadethanesi olsun? Alevi olanlar Müslüman değiller mi ki camiler yetmiyor olsun? Diğer Müslümanlardan ne farkları var ki camiye gelmek yerine farklı mecralar tercih ediliyor? Siz İslam dinine mi hakim değilsiniz? Yoksa Sünni-Alevi çatışmasını mı körüklemek istiyorsunuz? Bu sorulara cevap vermenize gerek yok. Ben size sizin bile kendinize açıklayamadığınız noktaları anlatayım. Kronolojik olarak taraflı veya tarafsız, haklı veya haksız ayırt etmeksizin anlatayım. Bu Tatlı Su Partisi'nin ne olduğuna siz karar verin. 1920-1921 Sivas-Erzincan hattında yaşanan Koçgiri Harekatı. CHP henüz kurulmamış ancak Cumhuriyet'in kurucu kadroları iktidarda. Peki ne oldu anlatayım. Koçgiri bölgesindeki tepelerinde bulunan Alevi ve Kürtler isyancı görülerek sert askeri operasyonla bastırıldı. Topal Osman ve 3. Kolordu Kumandanı Nurettin Paşa'nın uygulamaları özellikle çok sert kayıba sebebiyet verdi. Kesin olmamakla beraber çok sayıda sivilin öldürüldüğü akademik değerlendirmelerde yer alıyor. 1937 Dersim Harekatı. Tek parti döneminde Dersim'de, yani bugünkü Tunceli'de Alevi ve Kürt nüfusa karşı geniş, kapsamlı askeri operasyon yapılarak toplu katliamların yanı sıra sürgünler gerçekleştirildi. Çeşitli tarihçiler 32 bin ile 70 bin arası ölüden söz eder. 1978 Kahramanmaraş katliamı. Bülent Ecevit Başbakanlığı döneminde Alevilere yönelik linç ve pogrom nitelikli saldırılar, günlerce süren şiddetli çatışmalar yaşandı. Resmi kayıtlara göre 120 kişi öldürüldü. 1000'den fazla kişi ise yaralandı veya sürgün edildi. Yüzlerce kişinin evi ve iş yeri yakıldı. Olayların bittiği 26 Aralık tarihinde 13 ilde sıkı yönetim ilan edildi. Kayıtlara göre saldırıların failleri paramiliter veya aşırıcı gruplardı. Ancak devletin yeterli veya etkin müdahale etmemesi ağır biçimde eleştirildi.
1980 Çorum olayları. 80 darbesi öncesinde yine Bülent Ecevit'in başbakanlığı döneminde Alevilere yönelik saldırılar gerçekleştirildi. Resmi kayıtlara göre 57 ölü ve yüzlerce yaralı vardı. Resmiyette CHP'nin sebep olması yazmasa da olaylar tarihe yine Alevilere yönelik katliam olarak geçti. 1993 Sivas Madımak olayı. Yine CHP iktidarında yaşanan bu katliam gibi olayda Pir Sultan Abdal Şenlikleri için Sivas'ta bulunan yazar, ozan ve sanatçıların kaldığı Madımak Oteli ateşe verildi. 37 kişinin yanarak can verdiği bu olayda CHP hükümetinin saatlerce olay yerine gitmeyip müdahale etmemesi ağır eleştirilere sebep oldu. Kısaca değerlendirecek olursak 1920'ler ve 30'larda tek parti döneminde Alevilik tanınmamış, bazı bölgelerde katliama kadar varacak sert müdahaleler yaşanmıştı. 1970'lerden 80'lere kadar yaşanan olaylarda CHP hükümetlerinin oldukça geç müdahalesi ciddi eleştirilere sebebiyet oldu. Madımak olayında ise etkin koruma cezasızlık eleştirileri günümüzde bile hala sürmekte. Toparlayacak olursak CHP bugüne kadar doğrudan veya dolaylı olarak Alevilere karşı sürekli olumsuz bir tutum sergilemiştir. Ne hikmetse verdikleri bu kanun teklifinden kısa bir süre sonra Tunceli Munzur'da 10 metrekarelik prefabrik bir mescit yüzünden Aleviler ayaklandı. Şimdi dostlar, siz her şeyi bir teraziye koyun. CHP geçmişte yaptıklarının diyetini mi ödüyor yoksa Alevi-Sünni çatışması için uygun zemini mi hazırlıyor? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Yarın serimizin 5. videosu ile buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.